Evet, bugün Fifine'ın D6 yayın kontrolcüsünü inceliyoruz. Sesimi de Fifine'ın A6V mikrofonundan kaydediyorum. Yine bir Fifine videosu olduğu için Fifine mikrofonunu kullanıyorum. Benim ilk sponsorumdu kendisi sağ geçen sene. Bu mikrofonu göndermişlerdi. Hala kullanıyorum. Bir kere de kulak gönderdiler. O da çok iyi. Yani Fifine ürünlerini seven bir insan olarak şimdi Fifine'ın bir yayın kontrolcüsünü açacağız. Kutusunu ama ben daha önceden açtığım için kutuya sığdıramadım. <laughs> Kutuyu daha önceden açtım. Zaten bir kablo, bir ürünün kendisi. Bakayım kablo, kabloyu tabii oraya koydum. Kutuluk bir şeyimiz yok. Kutuya atabiliriz. Burada bir kablomuz çıkıyor. Kablomuzda şöyle güzel bir detay var. Burada Type-C'yi eski nesil Type B mi oluyor işte, eski normal USB'ye çeviren dönüştürücü var. Yani senin kasanda eğer Type-C yoksa bu şekilde takıyorsun. Type-C varsa bu şekilde takıyorsun. Ben bu videoyu birazcık geciktirdim. Çünkü Windows bilgisayarım şu an takılı değil. Artı ben hastaydım ki hala hastayım. O yüzden dedim ki neden Mac'imle çekmiyorum? Sonuçta bu ürün Mac desteği de var. İlla yayıncılar mı kullanacak? Ben video kurguluyorum, video çekiyorum. Ben de kullanabilirim. Değil mi? Bence evet. O yüzden önce bunu bağlayalım. Ondan sonra hatta bağlamadan önce ürünün özelliklerinden bahsedeceğim. Şimdi aslında baktığın zaman burada 15 adet tuş var. Şurada 1, 2, 3, burada da 5, 15 tane tuşumuz var. Etrafında da RGB LED'lerimiz var. Arkasında da Type-C. Bu 15 ekranın her birinin, yani tam bir ekran değil, hepsinin kendi bir ekranı var. Şimdi üstlerinde de bir tuş var. Böyle gördüğünüz gibi camdan bir, sanırım plastik, plex ya da mika bilmiyorum orasını. Bir maddeden yapılmış kaliteli gözüken bir camı var. Yani bu tuş aslında. Peki bunlar ne işe yarıyor? Zaten bu videoyu izliyorsan zaten bunun ne işe yaradığını biliyorsun ama ben yine de söyleyeyim. Diyelim yayın yapıyorsun. Bir sürü işte ekran var önünde. Ne bileyim birini mute'layacaksın, yayının sesini açacaksın, OBS'in ayarlarını yap. Bilgisayara tıklamana gerek kalmadan buradan yapabiliyorsun. Ama sadece bunun için kullanılmıyor. Oyun oynuyorsun diyelim. Arka planda Discord'da, gerçi Discord yasak, Discord diyebiliyor muyuz? <laughs> Şunu açın artık ya. Herkes zaten VPN'le kullanıyor. Allah'tan ben Discord kullanmıyorum yani. Yani harbiden kullanmıyorum. Discord bilmiyorum. Oyun oynamadığım için Discord kullanmıyorum ama her şey Discord üzerinden yapılıyor. Discord niye yasak anlamadım ki. Yani millet insanları tehdit ediyor diye platformu yasakladılar. Tehdit edenleri içeri almak yerine platform yasaklandı. Şey gibi, birini bıçaklayınca bıçağı içeri atmak. Bıçak yasaklandı. Neyse. Ankara'da soğuk, alışkınım ama öyle şeylere gerek yok. Bu ürün mesela diyelim video kurguluyorsun. Burada Premiere için özel atamalar yapabiliyorsun ki 15 tane de değil. Buraya ileri geri sekme tuşları ayarlayıp yaptın ya, sayfa bitti. Ben daha fazla bir şey yapmak istiyorum diyorsun. Artıya göstereyim, niye uğraşıyorsak. Malzeme kalitesini çok beğendim. Şimdi hemen bunu bilgisayara bağlıyoruz. Şuradan Mac'ime bağlıyorum. Mac desteği de var, Windows desteği de var. Windows bilgisayarım şu an olmadığı için Mac'ten gösteriyorum. İlla oyun oynayanların şey yapması gerekmiyor ki oyun bile ekledim içine. Şimdi göstereceğiz. Kulaklık kablosu şey yapıyormuş gibi hissettim eskiden yani. Burada masa üstündeyim. Burada zaten çok basit bir arayüz var. Ben ilk açtığım zaman dedim ki ben bunu nasıl yapacağım falan, çok karışıktır diye düşündüm. Ama hayır, burada basic Özellikler var. İşte ne bileyim, müziği durdur, müziği başlat tarzı şeyler. Ama onu yapmam. Zaten klavyenin üstünde onu yapabiliyorum. Yoksa mesela klavyeniz 60 tuşlu, şu küçük F tuşları bile olmayan klavyeler var ya. %60 klavyeniz var. Üstünde ses tuşu yok. Play tuşu yok. Pause tuşu yok. Hayat kurtarır. Yani müzik değiştirmek için böyle FN'le garip garip kombinasyonlar yapmak yerine, hatta bir de buna Windows L eklersin böyle, yani şey, ekran kitleme. Basarsın çat, ekran kilitlenir falan. Bir sürü bu şekilde farklı varyasyon yapabiliyorsun. Peki uygulamaları nasıl ekliyoruz? Çok basit. Şuradan Opera'yı tuttum. Şöyle getiriyorum. Opera'yı buraya ekliyor. Anladınız mı? Yani uygulamalardan direkt onu oraya sürükleyince oluyor. Bazı uygulamaların Windows'ta oldu. Burada başıma gelmedi. Simgeleri tam olmuyor. Böyle mesela sahibinden ne direkt ekle. Sitede ekleyebiliyorsunuz. Onu da göstereceğim. Web sitesi ekleyebiliyorsunuz. Mesela burada benim en az kullandığım ne var? Onu hemen çıkarıp web sitesi ekleyelim. Bu ne, kamera mı? Ürünü bağlayalım önce bir. Ürün şu şekilde açılıyor. Sonra buraya hemen geliyor. Sponsorlu olduğu için övmüyorum. Harbi, harbi ekran kalitesi. Yani zaten bununla oturup edit yapmayacaksın, bir şey izlemeyeceksin ama netliği iyi anladım. Ne olduğunu anlıyorsun. Renkleri de iyi. Delete dedim, tamam mı? Buraya Toolbox'a gelip web site dedim. Web siteyi şuraya at. Buraya title'a işte YouTube dedim. URL'yi istediğiniz web sitenin URL'sini kopyalayabilirsiniz. Ben şu an aklımdan youtube.com yazdım. Çak. Bak, YouTube'a ekledi. Ama ben bunu web siteden eklediğim için çözünürlüğü düşük oldu ama hiç sorun değil. YouTube'un internetten bir düğmesini, <laughs> düğme ne? Logosunu indirip buradan seçip oraya ekleyebiliyorsunuz. Yani bayağı özelleştirilebilir. Mesela şöyle şu şekilde yapabilirsiniz. Bütün her şeyi eklersiniz ama böyle kendi düğme paketi, düğme değil, bunun adı neydi? Çıkartma. Logo. Kendi logo paketinizi yapabilirsiniz. Mesela sallıyorum, pembe öncelikli bir setup'ınız vardır. Pembe pembe bütün tuşları pembe versiyonu yaparsınız. Size kalmış. Çok hani özelleştirilebilir bir şey. Hatta direkt şuradan YouTube'a bastığım saniye YouTube'u buradan açtım. Peki başka neler yapabiliyorsunuz? Ayarlardan gelip burada açıldığı zaman ekran aşağı atsın mı falan onu yapabiliyorsunuz. Uygulama güncelleme yapabiliyorsunuz. Brightness, parlaklık şey yapabiliyorsunuz. Otomatik ekran kapanma özelliği, burada bilgisayarı takip et yaptığınız zaman bilgisayarını kilitlediğiniz saniye hemen bunun ekranını kilitliyor. Veya seçiyorsun bir dakika, 10 dakika, hatta asla falan seçebiliyorsun. Ya buraya sahneler falan ekliyorsun. Gerçekten derya deniz. Yani mesela Premiere Pro için burada Premiere Pro'nun kendi içindeki ayarları buraya ekleyebiliyorsun. Mesela ikinci sekmeyi yaptım. Tıkladım. İkinci sekmedeyiz. Buraya Premiere Pro'nun cut'ını ekledim. Mark in'ini ekledim. Bir şurada mark out ekleyelim. Ondan sonra şuraya Ripple Delete ekleyelim. Şuraya Type Tool ekleyelim. Hemen Premiere'e gidelim. Bak, bu video editliyordum tam. Mark in yaptım. Burada mark out yaptım. Burayı seçti. Type Tool'a tıklayacağım. Type Tool'a tıklayınca hemen aşağıdan Type Tool'u aldı. Bu Premiere Pro'da ne için kullanılır? Hepsine bir şey atarsın. Bir elin mouse, bir elin bu. Ne kadar o hani hızlı bunda klavye gibi kullanmak ne kadar konforlu olur bilmiyorum. Tuş basım süresi fazla çünkü. Hani bu şey sürekli basayım, oyun oynayayım değil. Hani bir kere basmalık bu tuş. Ne kadar hızlı olduğunu göstereceğim size her şeyi. Dediğim şeyler var daha önceden. Şöyle gözlerimi görmezse bunu odaklar diye düşünüyorum. Mesela Gyroflow basıyorum.
Flow açtı ve sıfırdan açıyor. Hani şey de değil. Close diyorum. Şu an seninle ilgilenmiyorum. Hemen kapatalım. Bakın şimdi. Spotify'a basacağım ve açma hızına bakın. Bu. Yani bayağı inanılmaz hızlı. İşte mesela WhatsApp'a tıklıyorum. Bu da uygulamalar. Hemen uygulamalara tıklıyorsun. Açıyor. Yani her şeyi aşırı hızlı açabiliyorsun. Yani bir şeyleri bu kadar kullanışlı yapmak bence çok önemli. Etrafında zaten RGB aydınlatması da var. Yani setup'ınıza koyduğunuz zaman çok güzel duracak. Yani bu kadar hızlı çalışması. Mesela kardeşim bilgisayarda oyun oynarken buraya şey eklemiştim. Bir tane işte bir meme videosu ekledim ama çok gürültülü bir şey. Oyun oynarken basıyordum. Haberi yok orada bir kenarda. Çat birden o meme açılıyor. Korkuyor falan. Hani bir sürü farklı varyasyonu var. Bunu kullanabiliyorsunuz. Program da çok basit. Mesela tıkladım, Siri açılacak şimdi. Açıldı. Ne yapıyorsun lan? Partiküllerin elektromanyetik alanda oynadığı büyüleyici oyunu izliyorum. Hangi taraf en fazla elektron yakalarsa ona üstünlük geçiyor. Şu an gerilim çok yüksek. Öyle dedi Siri. Spotify'ı açıyorum. Açmıyor. Partikül savaşı izliyormuş. Hadi oradan. Malzeme kalitesi de bayağı. Normal şartlarda mesela bu plastik tuşlar çizilen şeyler ama tabii bunu öne değdirmeyeceğiniz için, yani herhangi bir şeye sadece parmağınızla basacağınız için sadece bunlar yağlanır. Arada bir silersiniz. Arkasında da parlaklık için bir düğmesi var bu arada. Şuna bastığınız zaman parlaklığını değiştirebiliyorsunuz. Yani ledleri de açıp kapatabiliyorsunuz. Şurasında bir şey olsa, yükseltme olsa şöyle çıt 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 klavyelerin altındaki gibi daha güzel olabilir ama öyle tutunabilir mi? Tutunur aslında da. Öyle olsa daha iyi olurmuş. Üründe harbiden tek eksiğim o. Şu arkasında şöyle bir stand olsa, telefon standı gibi. 3D printer'la yaparsın. Çünkü hani bu şekilde çok göremiyorsun. Ya da bir şeye dayayacaksın bunu. Dayanmadan olmaz. Tuşlar da böyle. Asmir, Asmir, ASMR. Çok iyi. Eğer böyle yoğun bilgisayar 3-5 monitörlü hızlı bir hayatınız varsa zaten bu şart sizin için. Linkini aşağı koyacağım. Almak isterseniz elit müziklerini alabilirsiniz. 1,5 sene olacak mı? 1.2 sene falan rengi bile solmadı. Harbi çok iyi ürün yapıyor adamlar. Çok acayip ürünler. Bunu eskiden görmüş olsaydım bunu çok şaşırdım. Bir sürü ekran var üstünde. Fifine'e bana bunu gönderdikleri için teşekkürlerimi sunuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ne diyor?